Olsun arkadaşlar, kestiniz. Çok güzel. Bakın arkadaşlar, kahvaltısı için pazar bugün bildiğiniz gibi kahvaltı için yaptım bu şekilde arkadaşlar. Sadece üzerine yumurta sürüyoruz. Ateşte pişiriyoruz. Bakın az 2-3 dakika daha duracak. Arkadaşlar, Emine Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber cevizli börek yapacağım. Sabahleyin çayın yanında kahvaltı için. Cevizli böreğimiz için arkadaşlar 5 adet şeker koydum. Toz şeker de olabilir arkadaşlar. Mayanın hepsini koymayacağım. Az maya koydum arkadaşlar. Yarısını koymuş oldum. Evet arkadaşlar, suyunu koydum. Bu şekilde karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, unumuzu eliyoruz. Evet arkadaşlar, unumu elledim. Bunu da eliyorum. Bakın arkadaşlar, yarım kilo kadar un var. Yarım kilo vardır arkadaşlar. Göz kararı koydum. Mayamı ekliyorum. Tuzumu da ekledim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mayamı tuzumu koydum. Bir su bardağı kadar yağ koyuyorum arkadaşlar. Bir bardak da süt koydum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir bardak süt, bir bardak da yağ koydum. Tuz, maya koydum arkadaşlar. 5 adet de şekerini attım. Mayamız içine bu şekilde kaşıkla hamurumu toparlayacağım. Su ekleyeceğim arkadaşlar. Bir bardak kadar da ılık su koyacağım. Önce toparlayayım. Hafif şöyle. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ılık süt, bir bardak da suyumu koydum. Bir bardak su, süt, yağ koydum su bardağıyla. Birer bardak koydum arkadaşlar. Bakın hamurum da çok güzel, tam kıvamı oldu. Yeterli, su koymayacağım. Elimle toplayacağım artık hamurumu.
Bu şekilde çekin. Yoğurun arkadaşlar güzel yine. 5 dakika yoğuruyoruz arkadaşlar. Hamurumuz güzel gelen kıvamına alasıya kadar yoğurun. Bakın elime de yapışmadı. Evet arkadaşlar, bakın hamuruma çok güzel oldu. Bu şekilde 5 dakika yoğurun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, streç çektim. 1 saat 45 dakika ya da bu şekilde duruyor arkadaşlar. Üzerine de bir tane bez kapatın bu şekilde. Dursun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cevizimi de bu şekilde çekiyorum. Tekrar bunu yoğuralım arkadaşlar. Bu şekilde. Yağımı da gezdirdim arkadaşlar bu şekilde. Yuvarlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadar oldu hamurun bezesi. 8 bezem oldu arkadaşlar bu şekilde. Bakın arkadaşlar, hiç ele yapışmayan bir hamur. Evet arkadaşlar, bu şekilde pazılarımızı yapalım. Az çok az bir un koyalım. Evet arkadaşlar, 8 adet pazım var. Bunları buradan kaldırıyorum. Masamın kenarına koyacağım. Bir tanesini aldım. Açacağım arkadaşlar. Önce oklava merdaneyle açıyorum.
Arkadaşlar hepsini de bu şekilde büyük büyük açıyoruz arkadaşlar. Bakın çok büyük oklavayla sonra açacağım. Merdaneyle açtım. Hiç yırtılmıyor arkadaşlar. İsterseniz merdaneyle de büyütebilirsiniz. Bu büyüklükte hepsini de açtım arkadaşlar. 8 pazım vardı. Bakın üst üste hepsini koydum buraya. Şimdi en alttan başlayacağım. Hangisini en önce açtıysam ondan başlayacağım arkadaşlar. Bunları bir kenara alalım. Bakın hiç yapışmıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oklavayla açıyorum artık. Şöyle yanlara şöyle hafif hafif en iyisi kaydıra kaydıra yuvarlayın arkadaşlar. İnceltebildiğiniz kadar inceltelim. Bakın ortasından başlıyorsunuz şöyle yanlara doğru. Evet arkadaşlar, bu şekilde incecik olsun arkadaşlar. Kalın olursa hamur olur. Hamurunuzu ne kadar inceltebilirseniz o kadar böreğiniz de güzel olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu büyüklükte açtım. Bakın incecik. Onu da sirkeleyeyim. Onu hiç kalmasın arkadaşlar. Bu şekilde unsuz açıyoruz arkadaşlar. Onu iyice sirkeliyoruz. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. İçine cevizimi bir şey koymayacağım. Sadece bu şekilde serpeleyeceğim arkadaşlar. Serpeliyorum buna. Ne oldu, gel.
Bol cevizli gelen yapıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Bakın. Cevizini koydum. Süt müt hiçbir şey koymuyorum arkadaşlar. Sadece sıvı yağ arkadaşlar. Zeytinyağı değil. Sadece sıvı yağdan bir kaşık kadar gezdiriyorum. Bakın arkadaşlar, fazla gezdirmeyin. Çünkü içine de bir kaşık, bir bardak koymuş. Yağımı da gezdiriyorum arkadaşlar. Az koyuyorum arkadaşlar. Bakın bir pazarınıza göre. Pazarınızı fazla bir kaşık koyun. Büyükse bir buçuk koyun arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Masanızda ceviz kırık kalırsa hamurunuzu deliyor arkadaşlar. Onu dikkat edin. Tepsiniz yapışmıyorsa yağlı kağıt da koymayabilirsiniz arkadaşlar. İstiyorsanız yağlı kağıt da koymadan yapabilirsiniz. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde incelttim. Bakın. Onu siz geri topluyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde koydum bir tanesini. Uç tarafından koyuyorsunuz arkadaşlar. Öbürünün bitiş tarafından bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Eşit şekilde her hamurun bitişinde ayarlıyorsunuz hamurunuzu. Ona göre tepsinize koyuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Kolay arkadaşlar, çok kolay, basit. Sadece süt, yağ, bir bardak da su gitti arkadaşlar. Onun alabildiği kadar da un koyuyorsunuz. Yumuşak olması lazım. Çok sert. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber cevizli börek yaptım. Çok güzel oldu kahvaltıya. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber cevizli börek yaptım. Çok güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, kahvaltı için bu şekilde börek yaptım arkadaşlar, cevizli. Çok güzel oldu. Siz de yapabilirsiniz. Azıcık maya koydum. Su, süt, tuz koydum arkadaşlar. Yağ koydum birer bardak. Bu kıvamda oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar.